Bir canlıdan kopan parçaların kendisini tamamlayarak yeni birey oluşturmasına rejenerasyon ile üreme denir. Buna göre rejenerasyon ile üreme için aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Mitoz bölünme ile gerçekleşir. Doğrudur arkadaşlar. Kopan parçalardan yeni bireyin oluşması sürecinde mitoz bölünmeler meydana gelmektedir. Doğru bir bilgidir. Yeni canlı oluşumu sırasında hücre farklılaşması meydana gelir. Doğrudur. Hücre farklılaşması demek arkadaşlar bir hücrenin farklı dokulara dönüşme sürecidir. Mesela bu hücre mitoz bölünme ile bölündü. İki tane hücre oldu. Bu hücreden biri kas hücresi olurken diğeri sinir hücresi olabiliyor. Çok hücreli canlılarda, hayvanlarda gerçekleşebilen olaydır rejenerasyon ile üreme. Bu süreçte farklı doku ve organlar oluşacak değerli arkadaşlar. İşte farklı dokuların oluşması sürecinde hücre farklılaşmaları meydana geliyor. Bu süreçte hücrelerin neyi değişir? Genetik bilgisi değişir mi? Hayır. Aktif olan genleri değişir. Bakın dikkat. Aktif gen değişir. Buna bağlı aktif olan enzimler değişmiş olur ve hücrenin görevi değişiyor. Dolayısıyla farklı bir dokuya dönüşmüş oluyor. Buna dikkat. D N A işlenmesi olur mu? Rejenerasyon üreme sürecinde tabii ki mitoz bölünmelerinin olması için D N A işlenmesi olacak. Crossing over'la tür içi genetik çeşitlilik artırılır ifadesi yanlıştır. Rejenerasyonla üremenin temeli mitoz bölünmedir. Mitoz bölünmede crossing over olmaz. Crossing over sadece mayoz bölünmede olur. Bu nedenle yanlış olan ifade budur. Cevabımız D seçeneğidir. Çok hücreli canlılarda meydana gelir. Doğrudur. Çok hücreli omurgasız hayvanlarda meydana gelen olaydır rejenerasyon ile üreme. Bir hücreli canlıların bölünerek çoğalması sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi meydana gelmez? Değerli arkadaşlar, bir hücreli canlıların bölünerek çoğalması mitoz bölünmedir. Dolayısıyla bir hücreli canlılar mitoz bölünme gerçekleştirdiğinde birey sayısı artmış oluyor. Homolog kromozomların ayrılması meydana gelir mi bu süreçte? Meydana gelmez değerli arkadaşlar. Bakın mitoz bölünmede homolog kromozom ayrılması olmaz. Ne olur? Kardeş kromatitlerin ayrılması meydana geliyor. Homolog kromozom ayrılması mayoz bölünmeye özgüdür. Dolayısıyla bir hücreli canlıların çoğalması sürecinde mayoz bölünme bölünerek çoğalmada mayoz bölünme gerçekleşmiyor. Cevabımız B seçeneğidir. Diğerlerine bakalım. Eşeysiz üreme çeşitlerinden bazıları aşağıda verilmiştir. Bu olayların hangilerinde oluşan yeni bireyler ata bireylerden farklı genetik bilgiye sahip olabilir? Dolayısıyla genetik çeşitliliğe neden olabilen olaylara bakacağız. Üzüm dalının uygun şartlarda çimlenerek yeni bitki oluşturması vejetatif üremedir değerli arkadaşlar. Mitoz bölünme ile sağlanır, genetik çeşitlilik ortaya çıkmaz.
Mercan üzerinde oluşan çıkıntının tomurcuk diyor bakın. Zamanla bağımsız birey oluşturması tomurcuklanma ile üremedir, eşeysiz üremedir, genetik çeşitlilik ortaya çıkmaz. Eğrelti otunda mayoz ile oluşan sporun mitoz ile çimlenerek ara bitki oluşturması, işte bakın mayoz ile oluşan dediği için burada genetik çeşitliliğin oluşabildiğini düşünüyoruz. Çünkü mayoz bölünme sürecinde genetik çeşitlilik meydana gelir. Çeşitlilikle oluşan spor mitozla gelişse bile yine mayoz sırasında ne olacaktır? Genetik çeşitlilik ortaya çıkacaktır. İkiye kesilen toprak solucanının her iki parçasına yeni bireylerin oluşması rejenerasyon ile üremedir, eşeysiz üremedir, genetik çeşitlilik ortaya çıkmaz. Bu nedenle cevabımız yalnız üç B seçeneğidir. Aşağıdaki şekilde bir canlıya ait mitoz bölünme evresi gösterilmiştir. Buna göre bir, iki, üç, dört bilgilerinden hangileri doğrudur? Değerli arkadaşlar, şekle baktığımızda kardeş kromatit ayrılmasının meydana geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla mitoz bölünmeye ait anafaz evresidir. Ayrılan kromozomlar dörder tane, bakın dört bir hücreye dört bir hücreye gittiğinde oluşan hücrelerin kromozom sayısı ne olacaktır? dört olacaktır. Dolayısıyla iki n eşit dört kromozomlu bir ana hücrenin mitoz bölünme sürecidir diye yorumlar yapabilmeliyiz. Şimdi bakalım. iki n eşit dört kromozomlu bir canlıya aittir. Evet, iki n eşit dört kromozomlu tespitimizi yaptık. Bu evredeki hücrede toplam sekiz D N A bulunmaktadır. Doğrudur arkadaşlar. Şu an ayrılan kromozomların her birinde bir tane D N A vardır ve toplamda sekiz D N A bulunmaktadır. Bu bilgi de doğrudur. Kardeş kromatitlerin ayrılması gerçekleşmiştir. Evet, başlangıçta hemen o tespitimizi yapmış idik. Bu evreden önce tetrat oluşumu gerçekleşmiştir. Bu evreden önce ne vardır? Metafaz evresi, ondan önce profaz evresi. Mitozun profazında tetrat oluşumu meydana gelir mi? Meydana gelmez arkadaşlar. Tetrat oluşumu mayoz bölünmeye özgüdür. Bu nedenle mitoz bölünme için doğru bir bilgi değildir. Cevabımız bir, iki, üç C seçeneğidir. Aşağıdaki rejenerasyon örneklerinden hangisi farklı bir tipte gelişmeye örnektir? Değerli arkadaşlar, rejenerasyon kelime anlamıyla yenilenme, iyileşme demektir. Farklı bir iyileşme çeşidi arayacağız. Bakalım, kesilen derinin iyileşmesi, bu bir doku yenilenmesidir. Kertenkelede kopan kuyruğun tekrar oluşması organ yenilenmesidir. Kesilen deniz yıldızından iki yeni bireyin oluşması, bakın birey sayısı artıyor, bu bir üreme olayıdır.
Dilde sıcaklık etkisiyle ölen reseptörlerin yenilenmesi doku yenilenmesidir. Kesilen karaciğerin üçte birini tamamlaması organ yenilenmesidir. Bakın doku ve organ yenilenmeleri bir tane ise üremeyi sağlayan rejenerasyondur. Buna göre cevabımız C seçeneğidir. Bazı canlılar ve üreme çeşitleri aşağıda verilmiştir. Bu canlılar ve üreme çeşitleri ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? bir A. bir Amip ve metagenez. Amipte metagenez gözlenir mi? Gözlenmez arkadaşlar. Amip bir hücreli canlıdır. Sadece bölünerek çoğalmaktadır. Metagenez ise döl almaşı demektir. Eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip etmesi süreci. Amipte metagenez gözlenmez, sadece bölünerek üreme gözlenir. Bu nedenle yanlış olan eşleştirme A seçeneğidir. Bitkilerde farklı şekillerde vejetatif üreme olayı gerçekleştirilmektedir. Bu vejetatif üreme çeşitlerinden hangisi doğal olarak gerçekleşmez? Rizom ile üreme. Rizom toprak altı gövdesidir ve doğal bir üreme sürecidir. Ayrık otunda, zencefil bitkisinde gözlenen durum rizom ile üremedir. Soğan ile üreme doğal bir üremedir. Soğan, sarımsak, lale gibi bitkilerde gözleniyor. Yumru ile üreme doğal bir durumdur. Patateste, yer elmasında gözlenmektedir. Sürünücü gövde ile üreme doğal bir vejetatif üreme çeşididir. Çilek bitkisinde gözlenir. Aşılama ile üreme doğal değildir. İnsan müdahalesi ile gerçekleştirilen vejetatif üremedir. Buna göre cevabımız E seçeneğidir. Eğrelti otunun metagenez ile çoğalması süreci ile ilgili bir iki üç dört bilgilerinden hangileri doğrudur? Sporofit bitkiden sporların oluşması sırasında genetik çeşitlilik meydana gelir, doğrudur. Sporofit demek değerli arkadaşlar, spor oluşturan bitki demektir. Eğrelti otları şu şekilde bitkiler biliyorsunuz. Nemli bölgelerde yaşar. Yapraklarının alt yüzeyinde spor keseleri vardır. Sporofit ana bitki olup iki N kromozomludur. Bunu bileceğiz. Ve iki N kromozomlu bu bitkideki spor ana keselerinde bulunan ana hücreler mayoz bölünme ile sporları oluşturur. Sporlar N kromozomludur ve dolayısıyla mayoz bölünme olduğu için genetik çeşitlilik meydana gelir ifadesi doğrudur. Gametofit bitkiden gametlerin oluşması mitoz bölünme ile sağlanır. Gametofit bitki demek gamet oluşturan bitki demektir. Nasıl oluşuyor? Bu sporlar mitoz bölünme ile gelişerek gametofit denilen ara bitkileri oluşturuyor. Dolayısıyla bakın sporlar N kromozomlu mitozda gelişti. Bu bitki de N kromozomludur. Bu bitkiden gametler oluşuyor. Kendisi N olduğundan dolayı gametleri mitoz bölünme ile oluşturur. Bu bilgi de doğrudur.
Gametlerin birleşmesi sırasında homolog kromozomlar bir araya gelir. Doğrudur. Gametler yumurta sperm birleşirken döllenme olayı meydana gelmiş olacak. Bunda N kromozom, bunda N kromozom bir araya geldiğinde homolog kromozomlar da bir araya gelmiş olacaktır. Zigottan yeni sporofit bitkinin oluşması mayoz bölünme ile sağlanır. Bu ifade yanlıştır. Yumurta ve sperm birleştiğinde iki N kromozomlu zigot oluyor. Zigot mayoz değil, mitoz bölünme ile yeni sporofit bitkileri oluşturuyor. Burada mayoz dediği için